Vatan olur mu bu dağdan bu taştan?
Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Tutuşup kül olan ocaklarından, şahlanıp köpüren ırmaklarından, hudutta gaza bayraklarından, alnına ışıklar vuranlarındır. Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır. İleri atılıp sellercesine, göğsünden vurulup tam ercesine, bir gül bahçesine girercesine şu kara toprağa girenlerindir. Tarihin dilinden düşmez bu destan. Nehirler gazidir, dağlar kahraman. Her taşı yakut olan bu vatan, can verme sırrına erenlerindir.
Vatan olur mu bu dağdan bu taştan, koynunda yoksa yatan? Vatan olur mu bu dağdan bu taştan, koynunda yoksa yatan?
Yüksek Sadakat grubuyla Cumhuriyetimizin 101. yılı bir kez daha kutlu olsun. Sizleri konserle baş başa bırakıyoruz. Sadakat grubu.
Böyle özel ve güzel bir günde beraberiz. İnşallah nice 101 seneler olsun. Tabii 100 sene sonra biz çalmayacağız ama herhalde bizim yerimize çalacak insanlar olacaktır.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Bugün Cumhuriyetimizin 101. yılı kutlamaları kapsamında gerek kortej alanında gerekse bu konser alanında bizleri yalnız bırakmayan siz Cumhuriyet ve Atatürk sevdalısı büyük büyükçekmece ailemize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Orada düşersem hilal uğruna, bağrına taş bas da ağlama. Şehitlik atamdan yadigar bana, ağıtlar yakma ana. Olur da düşersem hilal uğruna, bağrına taş bas da ağlama. Şehitlik atamdan yadigar bana,
Ağıtlar yakma anam. Anam, anam, sağ olsun vatan. Anam, anam, sağ olsun vatan. Vatan olur mu buradan bu taştan, koynunda yoksa yatan?